Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Tarih-i Hayat. Sayfa beş yüz altmış sekiz. yedinci kısım Afyon Hayatı. Bediüzzaman Said Nursi'nin Afyon Mahkemesi. Afyon Mahkemesine ve Ağır Ceza Reisine beyan ediyorum ki, eskiden beri fıtratımda tahakkümü kaldıramadığım için dünyaya karşı alakamı kesmiştim. Şimdi o kadar manasız, lüzumsuz tahakkümler içinde hayat bana ağır, gayet ağır gelmiş. <clears throat> Yaşayamayacağım. Hapsin haricinde yüzler resmi adamların tahakkümlerini çekme iktidarım yok. Bu tarz hayattan bıktım. Ben sizden bütün kuvvetimle tecziyemi talep ediyorum. Şimdi kabir elime geçmiyor. Hapiste kalmak bana lazımdır. Mahkemeyi, <clears throat> makamı iddianın asılsız isnat ettiği suçlar siz de bilirsiniz ki yok. Beni cezalandırmaz. Fakat beni manen cezalandıracak vazife-i hakikiye karşı büyük kusurlarım var. Eğer sormak münasipse sorunuz cevap vereyim. Evet, büyük kusurlarımdan bir tek suçum, vatan ve millet ve din namına mükellef olduğum büyük bir vazifeyi dünyaya bakmadığım için, yapmadığımdan hakikat noktasında affolunmaz bir suç olduğuna ve bilmemek bana bir özür teşkil edemediğine şimdi bu Afyon hapsinde kanaatim geldi. Nur şakirtlerinin halis ve sırf uhrevi ahirete ait nurları ve tercümanına karşı alakalarına dünyevi ve siyasi cemiyet namını verip, adını verip onları mesul etmeye çalışanlar ne kadar hakikatten ve adaletten uzak düştüklerine karşı üç mahkemenin o cihetten bize beraat vermesiyle beraber deriz ki, hayatı içtimai insaniyenin hususan milleti İslamiye'nin üstül esası, akrabalar içinde samimane muhabbet ve kabile ve taifeler içinde alakalarına irtibat ve İslamiyet milliyetiyle mümin kardeşlerine karşı manevi, fedakârına bir alaka ve hayat ebediyesini kurtaran Kur'an hakikatlarına ve naşirlerine, yazanlarına sarsılmaz bir rabıta, bağ ve iltizam ve bağlılık gibi hayatı içtimai esasıyla temin eden bu rabıtaları inkar etmek de ve şimaldeki dehşetli anarşilik tohumunu saçan ve nesil ve milleti mahveden ve herkesin çocuklarını <clears throat> fotoğraftaki Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Afyon Mahkemesi'nin bir celsesine talebeleriyle birlikte giderken. Evet. Milleti mahveden ve herkesin çocuklarını kendine alıp karabet ve milliyeti izale eden, yakınlık, karabet ve milliyeti izale eden ve medeniyeti beşeriyeyi, insanlığın medeniyetini ve hayat içtimaiyeyi, sosyal hayatı bütün bütün bozmaya yol açan kızıl tehlikeyi, komünizmi kabul etmek de ancak Nur şakirtlerine cemiyet namı verebilir. Onun için hakiki Nur şakirtleri çekinmeyerek Kur'an hakikatlerine karşı, kutsi alakalarına ve uhrevi kardeşlerine karşı sarsılmaz irtibatlarını izhar ediyorlar. O uhuvvet kardeşlik sebebiyle gelen her cezaya memnuniyetle kabul ettiklerinden mahkemenizde hakikati hali olduğu gibi itiraf ediyorlar. Hile ile, dal kavukluk ile ve yalanlarla kendilerini müdafaya tenezzül etmiyorlar. Afyon Mahkemesine iddianameye karşı verilen itirazname tetimmesinin bir zeylidir. Evvela, mahkemeye beyan ediyorum ki iddianame Denizli ve Eskişehir mahkeme, mahkemelerimizdeki o eski iddianameleri ve aleyhimize sathi ehli vukufların sathi tahkikatlarına bina edildiğinden mahkememizde dava ettim ki bu iddianamenin yüz yanlışını ispat etmezsem yüz sene cezaya razıyım. İşte o davamı ispat ettim. Yüzden ziyade yanlışlarını cetvelini isterseniz takdim edeceğim. Saniyen, ben Denizli Mahkemesi'nde kitap ve evraklarımız Ankara'ya gittiği sırada aleyhimize hüküm verilecek diye telaş ve meyusiyetle beraber arkadaşlarıma yazdım ve bazı müdafaatımın ahirinde bulunan o yazdığım parça şudur. Eğer Risale-i Nur'u tenkit fikriyle tetkik eden adliye memurları imanlarını onunla kuvvetlendirip veya kurtarsalar, sonra beni idam ile mahkum etseler şahit olunuz, ben hakkımı onlara helal ediyorum. Çünkü biz hizmetkarız. Risale-i Nur'un vazifesi imanı kuvvetlendirip kurtarmaktır. Dost ve düşmanı tefrik etmeyerek, ayırmayarak. Hizmeti imaniyeyi hiçbir tarafgirlik girmeyerek yapmaya mükellefiz. İman hizmetini hiçbir tarafgirlik gitmeyerek, girmeyerek yapmaya mükellefiz. Dost ve düşmanı ayırt etmeden.
İşte ey heyeti hakime, bu hakikata binaen Risale-i Nur'un cerhedilmez kuvvetli hüccetleri elbette mahkemede kalpleri kendine çevirmiş. Aleyhimde ne yaparsanız yapsanız ben hakkımı helal ederim, gücenmem. Bunun içindir ki eşeddi zulüm, şiddetli zulüm ile bir eşeddi istibdat-ı keyfi kanunlar tarzında şahsımı hiç ömrümde görmediğim ihanetlerle çürütmekte damarıma dokundurulduğu halde tahammül ettim. Hatta beddua da etmedim. Bize karşı bütün ittihamlara ve bütün isnat edilen suçlara karşı elinizdeki Risale-i Nur'un mecmuaları benim mukabele edilmez müdafaanamem ve cerh edilmez itiraznamemdirler. Medar hayrettir ki Mısır, Şam, Halep, Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme allameleri ve Diyanet Riyasetinin müdakkik hocaları o nur mecmualarını tetkik edip hiç tenkit etmeyerek takdir ve tahsin ettikleri halde iddianame aleyhimize toplayan zekavetli zat Kur'an'ı yüz kırk suredir diye acip ve pek zahir bir yanlış ile ne derece sathi baktı ve Risale-i Nur bu ağır şerait içinde ve benim gurbet ve kimsesizliğim ve perişaniyetimde ve aleyhimde dehşetli hücumlarla beraber yüz binler ehli hakikata kendini tasdik ettirdiği halde daha Kur'an'ın kaç suresi var olduğunu bilmeyen o iddiacı zat Risale-i Nur Kur'an'ın tefsirine ve hadislerine, hadislerin teviline çalışmasıyla beraber bir kısmında okuyanlara bir şey öğretme bakımından ilmi bir mahiyet ve kıymet taşımadığı görülmektedir diye tenkidi ne derece kanundan, hakikatten, adaletten ve haktan uzak olduğu anlaşılıyor. Hem size şekva ediyorum ki kırk sayfalı ve yüzer yanlışı bulunan ve kalplerimizi yaralayan iddianameyi tamamıyla bize iki saat dinlettirdiğiniz halde aynı hakikat bir buçuk sayfayı ona karşı ısrarımla beraber iki dakika okuma müsaade etmediğiniz için ona mukabil itiraznamemi tamamıyla okumamı adalet namına sizden istiyorum. Salisen, her bir hükümette muhalifler var. Asayişe ilişmemek şartıyla kanunen onlara ilişilmez. Ben ve benim gibi dünyadan küsmüş ve yalnız kabrine çalışanlar elbette bin üç yüz elli senede ecdadımızın mesleğinde ve Kur'an'ımızın daire-i terbiyesinde ve her zamanda üç yüz elli milyon müminlerin takdis ettiği düsturlarının müsaade ettiği tarzda hayatı bakiyesine çalışmayı terk edip gizli düşmanlarımızın icbarıyla ve destekleriyle fani ve kısacık hayatı dünyevisi için sefihane bir medeniyetin ahlaksızcasına belki bir nevi bohçemizde olduğu gibi vahşiyane kanunlara, düsturlara taraftar olup onları meslek kabul etmekliğimiz hiç mümkün müdür? Ve dünyada hiçbir kanun ve zerre miktarı insafı bulunan hiçbir insan bunları onlara kabul ettirmeye cebretmez. Yalnız o muhaliflere deriz, bize ilişmeyiniz, biz de ilişmemişiz. İşte bu hakikate binaendir ki Ayasofya-i Puthane, Ayasofya-i Puthane camisini ve Meşihatı Kızların Lisesi yapan bir kumandanın keyfi kanun namındaki emirlerine fikren ve ilmen taraftar değiliz. Ve şahsımız itibariyle amel etmiyoruz. Ve bu yirmi sene işkenceli esaretimde eşeddi zulüm şahsıma edildiği halde siyasete karışmadık, idareye ilişmedik, asayişi bozmadık. Yüz binler nur arkadaşım varken asayişe dokunacak hiçbir vukuatımız kaydedilmedi. Ben şahsım itibariyle hiç hayatımda görmediğim bu ahir ömrümde ve gurbetimde şiddetli ihanetler ve damarıma dokunulacak haksız muameleler sebebiyle yaşamaktan usandım. Tahakküm altındaki serbestiyetten dahi nefret ettim. Size bir istida yazdım ki herkese muhalif olarak ben beraatimi değil, belki tecziyemi, tutuklanmamı talep ediyorum. Ve hafif cezayı değil, sizden en ağır ceza istiyorum. Çünkü bu emsalsiz acip muameleden kurtulmak için ya kabre veya hapse girmekten başka çarem yok. Kabir ise intihar caiz olmadığından ve ecel gizli olmasından şimdilik elime geçmediğinden beş altı ay tecridi mutlakında bulunduğum hapse razı oldum. Fakat bu istidayı masum arkadaşlarımın hatırları için şimdilik vermedim. Rabian, benim bu otuz sene hayatımda ve yeni sayı tabir ettiğim zamanımda bütün Risale-i Nur'da yazdıklarım ve şahsıma temas eden hakikatlarının tasdikiyle ve benimle ciddi görüşen ehli iman, insan, insaf zatların ve arkadaşların şehadetleriyle iddia ediyorum ki, ben nefsi emmarem elimden geldiği kadar hotfuruşluktan, şöhretperestlikten, tefahurdan mene çalışmışım övgüden ve şahsıma ziyade hüsnü zan eden nur talebelerinin belki yüz defa hatırlarını kırıp cerh etmişim. Ben mal sahibi değilim, Kur'an'ın mücevherat dükkanının bir biçare dellalıyım dediğimi Hem yakın kardeşlerimin tasdikleriyle ve emarelerini görmeleriyle ben değil, dünyevi makamatı ve şan ve şerefi kaza-, şahsıma kazandırmak, belki manevi büyük makamat faraza bana verilse de, fakat hizmetteki ihlasıma nefsimin hissesi karışmamak ihtimaline binaen, korkarak o mak-, o makamata hizmetimi feda etmeye karar verdim. Ve fiilen de öylece hareket ettiğim halde mahkeme-i âlinizden güya en büyük bir siyasi, değil, siyasi mesele gibi bana karşı bazı kardeşlerimin nurdan istifadelerinin manevi bir şükran olarak ben kabul etmediğim halde pederinden çok fazla hürmet etmesini medar sual ve cevap yaptınız. Bir kısmını inkara sevk ettiniz ve bizi hayretle dinlettirdiniz. Acaba kendi razı olmadığı ve kendine layık bulmadığı halde başkalarının onu methetmeleriyle o biçareye bir suç tevehhüm edilebilir mi? Hamisen, <clears throat> katiyen size haber beyan ediyorum ki, hiçbir cemiyetçilik ve cemiyetlerle ve siyasi, siyasi cereyanlarla hiçbir alakası olmayan nur talebelerine cemiyetçilik ve siyasetçilik itham et, siyasetçilikle itham etmek, doğrudan doğruya kırk seneden beri İslamiyet ve iman aleyhinde çalışan, gizli bir zındıka komitesi ve bu vatanda anarşiyi yetiştiren, bir nevi Bolşevizm namına bilerek veya bilmeyerek bizimle bir mücadeledir ki, üç mahkeme cemiyetçilik cihetinde bütün nurcularıma Nur Risalelerinin beraetlerine karar verilmişler. Yalnız Eskişehir Mahkemesi Tesettürü Nisa hakkında bir kişilik Risale'nin bir tek meselesini belki bu gelen cümleyi mesmuatıma göre, göre merkezi hükümette bir kundura boyası, ayakkabı boyası, çarşı içinde bir büyük adamın yarım çıplak karısına sarkıntılık edip o acı edepsizliği yapması tesettür aleyhinde olan olanın hayasız yüzüne şamar vuruyor diye eskiden yazılmış cümle sebebiyle bir sene bana ve yüz yirmi adamdan on beş arkadaşıma altışar ay ceza verdiler. Demek şimdi Risale-i Nur ve şakirtlerini ittiham etmek, o üç mahkemeyi mahkum etmek ve itham ve ihanet etme, etmek demektir. Sadisen, Risale-i Nur ile mübareze edilmez. Onu gören bütün ulema-i İslam, İslam alimleri, Kur'an'ın gayet hakikatli bir tefsiri, yani hakikatlarının kuvvetli hüccetleri, deliller toplu ve bu asırda bir mucize manevisi ve şimalden gelen, kuzeyden gelen tehlikelere karşı, komünizme karşı bu millet ve vatanın bir kuvvetli seddi olduğundan mahkemeniz bunun talebelerini, talebelerini bundan ürkütmek değil, belki kesinlikle hukuku amme noktasına, umumun hukuku noktasına tergib etmek bir vazifeniz biliyoruz.
Ve onu sizden bekliyoruz. Millete, vatana, asayişe, muzır dinsizlerin ve bazı siyasi zındıkların kitaplarına ve mecmualarına hürriyeti ilmiye serbestiyetiyle ilişilmediği halde, masum ve muhtaç bir gencin imanı kurtarmak ve suyu ahlaktan, kötü ahlaktan kurtulmak için Nur'a talebe olması elbette değil bir suç, belki hükümet ve maarif dairesi, Milli Eğitim Dairesi teşvik ve takdir edecek bir halettir, vaziyettir. Son sözüm, Cenab-ı Hak hakimleri adalet hakikiye muvaffak etsin. Amin deyip hasbunallah ve ni'mel vekil, nimel mevla ve nimel nasir, Elhamdülillah Rabbil alemin'dir. Son sözüm <clears throat> heyeti hakimiye beyan ediyorum ki, hem iddianameden hem uzun tecritlerimden anladım ki, bu meselede en ziyade şahsım nazara alınıyor ve şahsımı çürütmek maslahat görülmüş. Güya şahsiye, şahsiyetimin idareye, asayişe, vatana zararı var. Ve ben de din perdesi altında dünyevi maksatlar gidiyormuşum ki bir nevi siyaset peşinde koşuyormuşum. Buna karşı size bunu katiyen, katiyetle beyan ediyorum. Bu evham yüzünden benim şahsiyetimi çürütmek suretiyle Risale-i Nur'a ve bu vatana ve bu millete fedakar ve kıymetli olan şakirtlerini incitmeyiniz. Yoksa bu vatana ve bu millete manevi büyük bir zarar, belki bir tehlikeye vesile olur. Bunu da size katiyen haber ediyorum. Şahsıma tahkir ve ihaneti çürütmek veya işkence, ceza gibi ne gelse, Risale-i Nur'a ve şakirtlerine benim yüzümden zarar gelmemek şartıyla, şimdiki mesleğim itibariyle kabule karar vermişim. Bunda da ahiretim için bir sevap var ve nefs-i emmarenin şerrinden kurtulmama bir vesiledir diye bir cihette ağlarken memnun oluyorum. Eğer bu biçare masumlar benimle beraber bu meselede hapse girmese idiler, mahkemenizde pek şiddetli konuşacaktım. Siz de gördüğünüz ki iddianame yazan bin dereden su toplamak gibi yirmi otuz senelik hayatımda mahrem ve gayri mahrem bütün kitap ve mektuplarımdan cerbezesiyle ve kısmen yanlış mana vermesiyle güya umumen onlar bu sene yazılmış, hiç mahkemeleri görmemiş, af kanunlarına ve murur zamana, zaman aşımına uğramamış gibi onunla benim şahsımı çürütmek istiyor. Ben kendim şahsı, ben kendim şahsımın çürük olduğunu yüz defa söyledim ve aleyhimde olanlar her vesileyle yine şahsımı çürüttükleri halde ehli siyaseti evhamlandıracak derecede teveccüh-i âmmeyi halk tabakasına halk insanların yönelmesini teveccüh âmmeye karşı fayda vermediğinin sebebi, imanın kuvvetlenmesi için bu zamanda ve bu zeminde gayet şiddetli bir ihtiyacı kati ile bazı şahıslar lazımdır ki hakikati hiçbir şeye alet etmesin, nefsine hiçbir hisse vermesin ta ki imana dair dersinden istifade edilsin, kanaat-ı katiye gelsin. Evet, hiçbir zaman bu zeminde bu zaman kadar böyle bir ihtiyacı şiddet olmamış gibidir. Çünkü tehlike hariçten şiddetle gelmiş. Şahsımın bu ihtiyaca karşı gelmediğini itiraf edip ilan ettiğim halde, <clears throat> yine şahsımın meziyetinden değil belki şiddeti ihtiyaçtan ve zahiren başkalar çok görünmemesinden şahsım o ihtiyaca bir çare zannediyorlar. Halbuki ben de çoktan beri buna ta taaccüp ve hayretle bakıyordum. Ve hiçbir cihetle layık olmadığım halde dehşetli kusurlarımla beraber teveccüh âmmenin hikmetini şimdi bildim. Hikmeti de şudur: İnsanların yönelmesinin sevgisinin sebebi. Risale-i Nur'un hakikati ve şakirtlerinin şahs-ı manevisi bu zaman ve zeminde o şiddetli ihtiyacın yüzünü kendine çevirmiş. Benim şahsımın hizmet itibariyle binden bir hissesi ancak bulunduğu halde o harika hakikatın ve o halis muhlis şahsiyetin bir mümessili temsilcisi zannedip o teveccühü yönelmeyi gösteriyorlar. Gerçi bu teveccüh hem bana zarar hem ağır geliyor. Hem de hakkım olmadığı halde hakikatin nurinin ve şahsiyeti maneviyenin hesabına sükût edip o manevi zararlara razı oldum. Hatta İmam Ali radıyallahu anh, Gavs-ı Azam Kıddes Sırrı gibi bazı evliyanın ilhamı ilahi ile bu zamanımızda Kur'an-ı Hakîm'in mucize-i maneviyesinin bir aynesi olan Risale-i Nur'un hakikatına ve halis talebelerinin şahs-ı maneviyesine işareti gaybi ile haber verdikleri için de içinde benim ehemmiyetli şahsımı o hakikate hizmetim cihetiyle nazar almışlar. Ben hata etmişim ki onların şahsıma ait bir parçadaki iltifatlarını bazı yerde tevil edip Risale-i Nur'a çevirmemişim. Bu hatamın sebebi de zafiyetim ve yardımcılarımı ürkütecek esbabın çoğaltılmaması ve sözlerime itimadı kazanmak için zahiren şahsıma bir kısmını kabul etmişim. Size ihtar ediyorum. Fani, kabir kapısındaki çürük şahsımı çürütmeye ihtiyaç yok ve bu kadar ehemmiyet vermeye de lüzum yok. Fakat Risale-i Nur ile mübareze edemezsiniz ve etmeyiniz. O ma onu mağlup edemezsiniz Risale-i Nur'u. Mübarezede millet ve vatana büyük zarar edersiniz. Fakat şakirtlerini dağıtamazsınız. Çünkü hakikati Kur'an'ın muhafazası yolunda kırk elli milyon şehit veren bu vatandaki geçmiş ecdadlarımızın ahfatlarına Bu zamanda hakikati Kur'an'ın muhafazası ve alem İslam'ın nazarında eski gibi eskisi gibi dindarane kahramanlıkları terk ettirilmeyecek. Zahiren çekilseler de o halis şakirtler ruhu canıyla o hakikata bağlıdırlar. Ve haki, o hakikatin bir aynesi olan Risale-i Nur'u terk edip o terkte vatan ve millete ve asayişe zarar vermeyeceklerdir. Son sözüm: Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tövbe suresinden: Ey peygamber, eğer insanlar senden yüz çevirirse sen de ki Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın Rabbi de odur. Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. E, sayfa beş yüz yetmiş altıda kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum Elhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun. El Fatiha.